Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber resim oyunu oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, şu anda sarı kırmızıyı yapacağız. Yani Galatasaray. Galatasaray di- diyorsanız bir, Beşiktaşlı diyorsanız iki yazın arkadaşlar. Ve video çekin arkadaşlar. Kanat açmak için mom, e, saç yazın Mobizen. Direkt önce çıkar arkadaşlar. Ve tarifim bu. Hayır. Bugün sarı kırmızı en büyük Galatasaray yapacağız. Kırmızı sarı alalım. Aldık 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 aldık. Aldık aldık. Aldık aldık aldık. Hoppa, efsane. Arkadaşlar. Şimdi yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle şöyle şöyle. Aa, kırmızı istiyorum lan ben. üç, dört, karıştır. Bir dakika daha hazır. Dın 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 dın. Nasıl İnternetimizi kapatacağım. Ya da kapatmayacağım. Aç, dört, katatır, bir dakika, dıt dıt. Yanlış söylerim ha. Aç, dört, karıştır. Arkadaşlar bir de ben dokuz yaşındayım. Şöyle böyle böyle şöyle şöyle. Kırmızıyı şuraları yapalım. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar belli bitti. Hmm, bitmemiş. Şöyle de yeşil yapalım. Aç dört katatır. La bir dakika daha hazır. Bunu yapalım arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber. Bunu yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Ücretsiz deneyim basam. Abone. Of ya.
Olmaz, böyle çekemeyiz. Olmaz, olmaz. Ee, o zaman arkadaşlar hem on bir dakikamız olduğu için yine bunu yapalım be. Yeni baştan başlatalım. Devam ete basıyoruz. Ee, yeni baştan başlatıyoruz. Hemen ilk önce kırmızıyla alacağız. Kırmızıyla, kırmızı. Gel şuraya. Normal renk alacağım ben. Normal renk. Neredesin, neredesin? Bugün renk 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 yapacağız saçı. Ben çünkü rengarenk yaptım arkadaşlar. Yani P U B G oynayacağınıza bunu oynayın arkadaşlar yani. P U B G'de oynayın ama yani. Hep P U B G oynamalısınız. P U B G oynamayı unutmayın, yüklemeyi unutmayın. Biraz da yaklaştırayım. Hmm, oh karnım ağrıyor arkadaşlar. Ben şöyle bitireyim. Uf, çok karnım ağrıyor arkadaşlar. Arkadaşlar güzel oluyor mu? Oluyor, değil mi? Güzel oluyorsa güzel oluyor. A, as, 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 as. Eee, buraya geçelim.
Oo arkadaşlar karnım çok ağrıyor. Wow, böyle bir acı olamaz. O kadar kötü. Dışarı çık çıkmayalım çünkü korona var arkadaşlar. Beni hıçkırık tut ya, çok kötü. Of. Oy. Daha yeni, yeni yemek yedim arkadaşlar. Uf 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 uf. Aa, kafamı çarptım. Galiba arkadaşlar bir, bir saat ya da doksan beş saat ten rengi arayacağız. Bunu ten rengi. Oh. İlk, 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 ilk seferinde bulduk. İlk seferinde bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk. Bunu, e, rojunu hangi renk yapalım? Kırmızı, kır, kırmızı. Oo, arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. beş bin abone olursanız başka kanallar açacağız. Başka oyunlar oynayacağız. E, görüşürüz. Bye.